Ve şimdi geldik mi 65 günde AYT Matematiğin 46. gün soru avcısına, türevde uygulamalarda maksimum minimum problemlerde soru avcısına 12 tane maksimum minimum problemi konu anlatım kısmında çözdük. Bayağı da bol örnek yaptık. Şimdi 6 tane daha üstüne örnek çözmeye ne dersin? Canavar gibi iyice bu işi perçinleyelim mi ne dersin? Canavar olacak tabii ki. Elimizde kalem, önümüzde 65 günde AYT Matematiğin 46. günü. Gönder. Gönder gelsin dedim. Ve birinci soruyla efendim şöyle bir baktım. Orada niye konu anlatımı yazıyor hala? Orada konu anlatımı yazmaması lazım değil mi? Orada soru yapacak. Pokus pokus diyorum. Evet şimdi düzeldi, <laughs> tamamdır. Hadi bakalım. Neredeyiz? 6 tane sorumuz vardı 46. gün soru avcısında. Onları çözeceğiz seninle birlikte. Fakat bu neden ilerlemedi? Oraya da kafam takıldı. Bak ben halbuki ekranda bunu görüyorum. Sen onu görememiştin. Birinci sorumuza baktık. Bıdı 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 eğrisi üzerindeki noktalardan A 4'e 0 noktasında en yakın olanı B'dir. Neresi olduğunu bilmiyorum ama B noktasının burada bir yerde olduğunu biliyorum. Ve bu B noktasının koordinatları x'e eksi kök x. Kabul müyüz? Kabul. Bu buna en yakın mesafe demiş. B noktasının apsisi nedir? En yakın mesafe varsa aradaki AB uzunluğunun ne olmasını istiyorum? En kısa olmasını istiyorum. Hemen onun denklemini oluşturmaya çalışıyorum. Bunun benzerini dersimizde de çözmüştük zaten. Şu x, burası 4. Yani burası x eksi 4'ün karesi. Artı dedim, şunu uzattım biraz. Bundan bunu çıkardık. Kök x kaldı. Bir de onun karesini alacağız. Devam ettim düzenlemeye. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi artı x. Düzenlemeye devam ediyorum. X kare eksi 7x artı 16 bu işin sonudur. Bu nedir benim için? Bir tane fx fonksiyonudur. Ben bunun en küçük değerini arıyorum aslında. Özünde yapmak istediğim şey bu. Türev alacağım. Köklü ifadelerde türev alırken hiç korkmuyorum. Çünkü üst taraf sadece beni ilgilendiriyor. Yukarının türevini aldım. Aşağının türevinde hatta bıdı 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 yazsak bile kabulümüzdür. Ki bunu sıfıra eşitlediğimizde burası sıfır olamaz. Benim için burası önemli. X'in değeri de oradan ne geldi? 7 bölü 2 geldi. Bak onu hemen işaret tablosuna taşıdığımda bir tane köküm olduğu için f'nin türevi f. Şurası nedir? 7 bölü 2'dir. Burası artı, burası eksi, burası aşağıya, burası yukarıya. Ey güzel arkadaşım, şimdi ne görüyorum? Ben dip yapıyorum. Minimum değeri görüyorum. B noktasının minimum değeri olabilmesi için apsisi 7 bölü 2'dir. Başka işleme gerek yok. Bak orada o direkt çıktı. Şimdi ekstra bilgi istiyorum senden. Paralel kenarda eğer iki kenarın arasındaki açı biliniyorsa alanı bulabiliyorduk. Tabii ki çevredeki kenarların uzunluğu da biliniyorsa onu kullanacağız. ABCD paralel kenarında DAB. DAB. Şuradan şurası kaç dereceymiş? 120 derece.
Devam et. AB BC uzunluğu AB X BC uzunluğu Y ki paralel kenarda karşılıklı uzunlar birbirine eşit. Komşu açıların toplamı 180 derece. 120 60 derece kabulümüzdür. Şu x artı y'yi de bize ne vermiş? 18 olarak vermiş. Alan ABC. Şimdi benim ilk başlayacağım başlangıç noktam neresi olmalı? Alan olmalı. Alan nasıl hesaplanır? X çarpı y çarpı sinüs alfa. X çarpı y çarpı sinüs alfa. Üçgen olsaydı 1 bölü 2 ile çarpıyordum hatırla. Tık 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 yapayım ben sana. Bir üçgen burada, bir üçgen burada. 2 ile çarp. O 2'den kurtuluyorsun. X çarpı y çarpı sinüs alfa bizi alana götürüyor. Şimdi alanı yazacağım. Sinüs alfa belli. Kaç? Sinüs 60. Onu yazdım bak. Sinüs 60 çarpı x belli. Ya iki tane bilinmeyen istemiyorum ben. Y'yi yalnız bırakıyorum burada. 18 eksi x kabulümüz müdür? 18 eksi x. Hatta sinüs 60 kök 3 bölü 2. X var yanında. Oo, biraz enteresan geldi sayılar ama hallederiz. Kök 3 bölü 2 x çarpı 18 eksi kök 3 bölü 2 x kare. Şunlar sadeleşti. Burada 9 kaldı. Burada ne kaldı? 9 kök 3x eksi kök 3 bölü 2x kare. Bu benim için artık bir fx fonksiyonu. Ben bunun en büyük değerini arıyorum. Otomatikman burada ne almam gerekiyor? Türev almam gerekiyor. Türev aldım. Burada ne kaldı? 9 kök 3 eksi 3 bölü kök 3 bölü 2 çarpı 2x. Bunlar birbirini götürdü. O zaman hemen buradan kök hesabı yapıyorum. Kök 3x eşittir 9 kök 3. Bunlar gider. X'in cevabı ne gelir? 9 gelir. Demek ki benim x dediğim değer 9'dur hocam. Bravo. Ben f'nin türevinde değil tabii ki. F9'u arıyorum alanı bulabilmek için. F9 alan benim için neydi? Şu değerdi. Kök 3 bölü 2 çarpı 9 çarpı bir daha 9. Yukarıda 81 kök 3, aşağıda bölü 2 alabileceğimiz en büyük değerdir dedim. C seçeneğini işaretler işaretlemez. Ya ben bu soru tarzını çok sevdim. Bir tane de soru avcısına koyduk arkadaşım. Hani bunun çok benzerini yine konu anlatım kısmında çözmüştük. Şöyle bir bak. Bıdı bıdı denkleminin gerçel kökleri x1 x2. M ile N arasında bir bağıntı var. Bunu kullanacağız. Bu işlemin sonucunu arıyorum. Tamam da bu işlem aslında benden ne istiyor hocam? Hatta bu işlemin en büyük değerini arıyorum. X1 çarpı, bunu biz ikinci dereceden denklemlerle sende o kadar çok soru çözdük ki hatırlıyorsundur eminim. Hep oralara gönderme yapıyorum dikkat edersen. X1 artı x2 kalır mı? Kalır. Belli ki bize x1 çarpı x2 gerekiyor. X1 çarpı x2 6 eksi ne? X1 artı x2 gerekiyor. Eksi b bölü a'dan eksi m.
Bunun da en büyük değeri aranıyor. Bir dakika. X1 çarpı x 6 eksi n çarpı eksi m. Böyle şık olmadı bu be. Ben n yerine m eksi 4 eşittir n yazsam anlar mısın? Anlarsın. O zaman diyorum ki fm fonksiyonu yazayım ben sana. N yerine de 6 eksi m artı 4 yazayım. Burada da yine eksi m kalsın. 10 eksi m eksi m ile çarpılacak. Çarpıyorum. Eksi 10m artı m kare. Bu bizim fm fonksiyonumuz. Bunun en büyük değerini arıyorum. Otomatikman ne diyeceğim? Önce türev alacağım. F'nin türevinde m dedim. 2m eksi 10 eşit 0 dedim. M'nin cevabı 5 geldi. M'nin alabileceği demek ki dedim ve cevap 5 olabilir. F'nin türevi F yazdım. Hemen geldim 5'i yerine yazdım. Denklemin kökü şurası artı şurası eksi. Bir aşağı bir yukarı. Benim alabileceğim. Aa bir dakika, biz bir yerde işlem hatası mı yaptık ya? Neden burada böyle geldi değil mi? Böyle gelmemesi lazım. Hemen bir kontrol edelim. 6 eksi ne? Eksi m. Şurada önünde eksi vardı. Acaba ondan dolayı bir hata yapmış olabilir miyim? Eksi m eksi 4. Eksi m artı 4 olur. Topladım 10 eksi m olur. Dışarıda x1 x2 eksi m yapar. Çarparak geliyorum artı m kare. Doğru, doğru. Biz bunun en büyük değerini arıyoruz. Hop, burada düzeltme yapıyorum. Soruya bakınca tekrar bunun en büyük değil de en küçük değerini sorabileceğimi gördüm. O yüzden düzeltme yapıyorum. Çünkü gerçekten bak dikkat et. Gelebilecek en küçük değeri bulabiliyoruz. En büyüğü bulamıyoruz. Biz FM değerinde F5'i arıyoruz. Gelebilecek en küçük değer. Biz M yerine 5 yazacağız. Nerede? FM fonksiyonumuz şu. 10'dan 5 çıktı. 5 çarpı eksi 5 cevap eşittir. Eksi 25 doğru cevap B seçeneğidir dedim. Vurdum cevabı. Kafalarda soru işareti var mı? Yok. O zaman hadi gel geçelim dedim. Sıradaki soruma geçtim. Tamam, düzeltmeyi yapınca düzeldi. Ben de bir an Allah Allah nerede hata yaptık diye baktım ama bir hata yokmuş. ABCD dikdörtgeni 1, 2, 3 nolu 3 dörtgene ayrılmıştır. Tamam, dikdörtgene ayrılmış. Çevre ABCD 24. Şimdi çevreyi nasıl bulduk? Burası A olsun. Burası B olsun. Başka da bir şey vermemiş mi? Dur o zaman hemen AB vermeyelim. Bekle. Burada şöyle bir şey var. Bu 4 tane A'ya eşitse AK 4 tane A'ya, KN A'ya, NL 2 tane A'ya eşit. Güzel. Burası B olsun. Buradan burası 3 tane olur. Burası B. Burası 4A. Şurası yine A. Şurası yine 3A olur. 3A mı? 2A kalıyor burada değil mi? 2A kaldı. Bütün uzunlukları yazdık her yere. 2 nolu dikdörtgenin alanının en büyük olması için, buranın alanının en büyük olması için LC değeri ne olmalıdır? Şimdi biz o alanı bir yazalım hele. O alanı nasıl bulabilirim? 3A çarpı B ile. Ben buradan B'den kurtulmak istiyorum ama B'li bir denklem bulacağım.
Çevreden yararlanacağım. Çevre dediğim şey 24. Neye eşittir? Bir uzun bir kısanın iki katına eşittir. Yani 3A artı 4A artı B'nin iki katına. Şunlar sadeleşti. 12 eşittir. 7A artı B'ye. B eşittir 12 eksi 7A'dır hocam. Vallahi bravo. Şimdi geldim buraya. B yerine ne yazacağım? Alanda 3A çarpı 12 eksi 7A yazacağım. Ey güzel arkadaşım, bu ne demek biliyor musun? Burada bir tane FA fonksiyonu var. Hatta bunu dağıtarak yazayım, güzel dursun. 36A eksi 21 A kareye eşit. Harika. Yalnız ben bu FA'nın ne istiyorum? En büyük değerini istiyorum. Otomatikman nesini alacağım? Türevini. Hemen türev aldım geldim. F'nin türevinde A. 36 eksi 42A cevabı eşit 0'a. Buradan ne yapılabilir? İşlem yapacağız hocam. Başka kurtuluş yok. 42 tane A eşittir 36'ya. Ufak bir sadeleştirme. Neye bölünebilir? 6 kere 7 42. O zaman 6 bölü 7 geldi A değerimiz. Şimdi dedim biz onun hemen tablosunu yapalım bak. 6 bölü 7'yi yazdım. F'nin türevini F'yi yazdım. Bunlar denklemin köküdür dedim. Sana baktım sen uyumuyorsun. O zaman dedim gel devam edelim. Hocam önünde ne var? Eksi var. Burası eksi, burası artı. Burası tepe, burası aşağı. He, hocam biz maksimum değerini bulabiliyoruz. Bravo. En büyük değerini bulabiliyorum. LC'nin değeri kaç birim olmalıdır? LC dediğim değer B'ye eşit. Bir kere A değerini buldum. A kaç olmalı? 6 bölü 7 olmalı. B'nin değeri neye eşitti? Şuna eşitti. Hemen yerine yazıyorum. B eşittir 12 eksi 6 bölü 7'nin 7 katı. Bunlar gitti. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Doğru cevap E seçeneğidir dedim. Bir soruyu daha bitirdim. İnce bir soru daha. Bak buraya dikkat edeceğimiz bir nokta var. Sazanlanırsan soruda kendine hata edersin. Y eşittir x kare parabolünün bir miktarı verilmiş. AD köşeleri x ekseni üzerindedir. D noktası eksi 6'ya 0'dır. ABCD en çok kaç birim karedir? Alan arıyorum. Şimdi ben burada madem alan arıyorum o zaman yapmam gereken yer bana değer lazım. Gel şu noktaya A noktası diyelim. Şu nokta otomatikman ne olacaktır? A kare olacaktır. Bak A dediğim sayıyı sıfırdan küçük kabul ettim. Neden? Ulan eksi taraftayım da ondan hocam diyeceksin. Bravo. Şuradan şurası kaç birim? 6 birim. Şuradan şurası kaç birim? Eksi A birim. Şurayı bulmak istiyorsan 6 eksi eksi A yazarsın. 6 artı A birim olur. 6 artı A birim olur. Neden buraya 6 artı A birim yazdığımı anladım mı? Anladıysan bence soruyu bitirdik seninle. Çünkü alan denen şey yüksekliği A kare, taban uzunluğu 6 artı A. Yani alan dediğimiz şey 6A kare artı A kübe eşit. Kısaca F A bu. Ben bunun en çok değerini istiyorum. En büyük değerini istiyorum.
O zaman diyorum ki burada bir düzenleme yapalım. F'nin türevinde A'yı bulalım seninle birlikte hemen. Çünkü en büyük değerine ulaşacağız. 12 tane A artı 3 tane A kare. Cevap neye eşit? 0'a. 3 tane A, bir dakika A parantezini alayım. Hatta 3A parantezini alayım. Burada 4 artı A kaldı. Cevap eşittir 0. A'nın cevabı ya 0'dır ya da A'nın cevabı eksi 4'tür. Geldim düzenlemeye. Burada bir kez daha çift kök var. Yani bir 0 bir eksi 4 var. Çift kök derken çift katlı kök anlamında demedim ha. Aman ha, öyle anlarsın hata yaparız. Artı eksi artı yaptım. Yukarı aşağı yukarı yaptım. Ben en büyük değerini arıyorum. Bir dakika, eksi 4'ü o zaman niye buraya yazdın hocam? Eksi 4'ü buraya yazarsan değil mi? Şurası 0. Şimdi güzel oldu. En büyük değerimi arıyorum, ben en küçük değerimi arıyorum. Bir dakika. Bir dakika kafam gitti. En küçüğü. En büyüğü, en çok, en çok. Yine eksi 4. Ulan yine tesadüfen eksi 4'ü işaretledim ya. Allah'ım ne şanslıyım ya. Matematikçi olmak da bunu mu gerektiriyor nedir? A'nın cevabı eksi. Zaten ya A 0 olabilir mi hocam? A eksi 4 belli ki. Ama biz alanı istiyorduk. Alan formülümüz buydu. O zaman A yerine eksi 4 yazarım. 6 çarpı eksi 4'ün karesinden 16. Eksi 4'ün karesinden 60, kübünden 64. 6 kere 6 36, 96 eksi 64. Burada 2, burada 3, 32. Doğru cevap D seçeneğidir dedim. Sorumu bitirdim efendim. Geldim günün son sorusuna. Bayağı hızlı seri bir şekilde çözmeye çalışıyorum. Özellikle aslında bu soruların öyle çok çok uzun uzun çözmenize gerek olmadığını da sana iletmek istedim. ABC üçgeni. AHBC dik. Bir dakika. AHBC dik gördüm. KLMN noktaları ABC üçgenlerine yerleştirilmiş. Onu da gördüm hocam. AH 6 birim. Neresi hocam? Şuradan şurası 6 birim. Yaz. BC 9 birim. Nereden neresi hocam? Şuradan şurası 9 birim. Yaz. Yani 9 neresine yazayım? Şurasına yazayım mı? Olduğuna göre KLMN dörtgenin alanı nedir? KLMN dörtgeninin, dikdörtgenin alanını arıyorsan gel buna bir x diyelim. Şurası x olur mu? Olur. Şuraya y diyelim. Kabul mü? Kabul. Şuraya kalan parça nedir? 6 tamamıydı. 6 eksi x kaldı. Peki başka ne yapacağız? Ey güzel arkadaşım. Bu soruda şunu istiyorum senden. Bak elimde böyle bir değer var. Şimdi burada da yüksekliklerin olduğunu hayal et. Tamamının oranına küçük oran, tamamının oranına küçük oran. Ya da tamamen küçükten başlarsın. Yani 6 eksi x'in oranı tamamı 6. Eşit olacak y'nin tamamının oranı ki taban 9. Ufak bir sadeleştirme. 2'ye 3. 3 kere 6 18. Eksi 3x eşittir 2'ye. Güzel. Devam. Her tarafı 2'ye böldüm. 9 eksi 3 bölü 2x eşittir y. Hocam bunu neden buldun? Artık mevzuyu biliyorsun. Madem alan istiyor. X çarpı y değil mi? Bak ben burayı y kabul etmişim artık.
Budur. Y yerine de yazacağım arkadaşı buldum. Fx denklemi senin karşına oturtturdum. X çarpı 9 eksi 3 bölü 2 x. Dağıttım geldim. 9x eksi 3 bölü 2 x kare. Şimdi türev aldım geldim. F'nin türevinde x. 9 kaldı. Eksi 3 bölü 2 çarpı 2x. Bunlar gitti. 3x eşittir 9'dan x'in cevabı nedir? 3'tür. Tabii ki bu en çok değere götüren değer mi diye bir teyit almak istiyorum sadece. Şurası 3, f'nin türevi, şurası f. Eksi artı yukarı aşağı hobidik. Tamam, maksimum değerdeyim. Artık şurada f yerine pardon x yerine 3 yazacağım. 3 kere 9 27 eksi 3 bölü 2 çarpı 3'ün karesinden 9. Aa, çok kötü değerler geldi. Yo, geldi geldi, güzel geldi bak. 54 27'si gitti. Yine 27 bölü 2 kaldı. Doğru cevap E'dir dedim. Vurdum cevabı. Ama 4 işlemden ibaret olduğunu sana bir kez daha söyleyeyim ama çok güzel çözümler yaptık. Sayfalarımızı dolu dolu kullandık. Canavar gibi olayları bitirdik. Bir günün daha sonuna geldik. Bu günler bitmezse kamp biter mi? Kamp bitmezse sınav gelir mi? Sınav gelsin ki o bildiklerimizi o kağıtlara döşeyelim istiyorum beraber. Bir gün daha. 46. günde sen benimle birlikte dolduruyor mu? Lütfen eğer dolduruyorsan, özellikle şu dakikaya kadar izlediysen sen zaten has tayfadansındır. Ne olur kitabında aç bu sayfayı ve Rehber Matematik Instagram hesabını etiketleyerek şöyle 40 kaçıncı günü doldurduk? 46'yı doldurduk. 46. günü benimle birlikte doldurup böyle Instagram'da Rehber Matematik paylaşarak yapar mısın? Kimler onlar? Hani böyle isim isim sizi de görmek istiyorum diyorum. O gün ben de gönderen, etiketleyen herkesi, belki arkadan da geliyor olabilirsin ama herkesi görmek istiyorum. Ey güzel arkadaşım. 65 günde AYT Matematik 47. günüyle devam edecek. Türev daha bitmedi. Türevde sana anlatacaklarım var. Bir sonraki derste görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal.